İman, umut edilenlere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır. Günde birkaç dakikaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgililer. Bugün Kutsal Kitap İncil'imizin İbranilere yazılan bölümünün on birinci bölümünü biraz açıklamak, çalışmak ve açıklamak amacındayız. İbranilerin on birinci bölümü birçoklarımızın bildiği gibi imanın ne olduğunu ve imanın örneklerini bize anlatan Kutsal Kitabımızın bir bölümüdür. Bunlar basit gibi görünür olursa bile bunları çalışmakta tabii ki yarar var. Öyle ki Tanrı'nın sözlerini biraz daha yakından anlayıp onları yürürlüğe, bugünkü yaşamımızda yürürlüğe nasıl sokabiliriz? Bunları konuşmak istiyoruz biraz. Bu İbranilerin on birinci bölümü biraz uzun bir bölüm. Onun için bu bölümü üç bölüme, seri halinde üç bölüme böleceğiz. üç tane video yapmak amacındayım. Birinci bölümünde bir açıklama, imanın ne olduğunu hafiften bir açıklayan ayetlere bakacağız. İkinci bölümünde imanın bizlere neler kazandırdı, kazandırdığını okuyup bakacağız ve bunları nasıl hayatımıza geçiririz yine bunlara bakacağız. Üçüncü bölümünde imanın örneklerine bakacağız. Bütün bu kitapta yazılanlar İbranilerin on birinci bölümünde bir hazine gibi saklanmış. Bu ha- saklanan hazineyi çıkarıp biraz bakalım ki bu hazineden bizlerin payına düşen Yüce Rabbimiz, Tanrımız, Jesus Christos, İsa Mesih bizlere hediye ettiklerini bunların içinde bulalım ve hayatımıza geçirelim. İsterseniz konuyu daha çok uzatmadan kutsal kitabınız varsa elinizde İbranilerin on birinci bölümünü açın. Ve bundan bir ile birinci ayetten üçüncü ayete kadar arzu ederseniz okumaya başlayalım. Tanrı'nın sözleri şöyle diyor. İman, umut edilenlere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaktır. Atalarımız bununla Tanrı'nın beğenisini kazandılar. Evrenin Tanrı'nın buyruğuyla yaratıldığını, böylece görünenlerin görünmeyenden oluştuğunu iman sayesinde anlıyoruz.
Evet kardeşler, çok kısa ve çok manalı ve çok açıklamak istemeyen bir ayet okuduk. Üç ayet okuduk daha doğrusu. İmanın umut edilenlere güvenmek, görünmeyen şeylerin varlığından emin olduğunu anlamamız lazım. Biz hayatta ne yapıyoruz? Çoğu zaman gözlerimiz ne görüyorsa bir şeye baktığımız zaman gözlerimizi biz çok kullanıyoruz esasında hayatta. Gözlerimizi kullanıyoruz değil de gözlerimizi kullanmamız lazım esasında ama gözlerimize çok güveniyoruz. Yani gözümüzden başka hiçbir şeye güvenmiyoruz. Mesela yanımızda bir arkadaşımız olsa bizim gördüğümüz onun gördüğünden daha güçlü gibi geliyor bize. Yanımızdaki bir aile fertleri olabilir, çoluk çocuk olabilir, eşlerimiz olabilir. Bunlar hepimiz hayatta yaptığımız en büyük hatalardan birisi gözlerimize çok güvenmemiz. E tabii ki gözlerimize güveneceğiz. Tanrı bize gözleri vermiş ki gözlerle bakalım, bunun buna göre e, hayatı görelim ve anlayalım. Tabii bunda yanlış bir şey yok ama bir yer var ki Tanrı'nın işlerini görmek istiyorsak yalnızca gözlerimizle görebileceğimiz bir olay değil bu. Evet, gözlerimizle görebiliriz. Tanrı bu insanları çok bereketlemiş, bu insanları daha bereketlemek yolunda Tanrı şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bunları görebiliriz yani. Bazılarının üstünde de görürsün ki Tanrı'nın bereketi yerine Tanrı'nın ne bileyim gazabı ya da Tanrı'nın ızdırapları, bunlar görünebilir. Değil ki bu Tanrı ızdırap göndermez ama ızdırapların içinden insanlar çıkamıyor. Niye çıkamıyor? Çünkü gözlerimize güvendiğimiz için gözlerimizle gördüğümüz şeyleri istiyoruz. Bütün dava burada. Eğer ki gözlerimizin bizlere gösterdiği şeyleri istiyorsak ve içimizde olan kutsal ruhu kullanmıyorsak, o zaman bu işte biraz yanlışlık var. Bu, bu kutsal ruhun nasıl bizlerle temas ettiğini, bizlerin içinde Jesus Christos, İsa Mesih aracılığıyla nasıl verildiğini, bunlar hepsini yavaş yavaş gelecek programlarımız, programlarımızda konuşacağız. Yani hepsini bir programda konuşamayız. Ama yani bunlara çok dikkat, dikkat edilmem, etmemiz lazım. Ve eğer ki yalnızca gözlerimizle değil, ruhumuzla, yani Tanrı'nın bize verdiği kutsal ruhla Tanrı'ya bakıyorsak ve Tanrı'nın içimizde olanları nasıl ortaya çıkardığını anlamak istiyorsak ve Tanrı'ya, Tanrı'yla bir um, özel bir ilişkimiz varsa, yani bir annenin babanın bir çocukla nasıl özel bir ilişkisi olur, onun gibi bir ilişkimiz varsa, bunlara baktığımız zaman Tanrı'yla a, a, ulaşımımız çok daha kolay olacaktır. Ve bunu ikinci ayette diyor ki atalarımız bununla Tanrı'nın beğenisini kazandılar. Bakın demek istiyor ki bunları yaparsak bu konuştuklarımızı atalarımız yapmış. Nasıl atalarımız yapmış? Biz mesela geldiğimiz yerler belli. Annelerimiz, babalarımız belli. Dedelerimiz, nenelerimiz belli. İmanlı olanlar ve imanda biraz daha kısıntılı olanlar belli. Bunlar hepsi belli değil mi? Atalarımızın ne yaptığı, her ailenin atalarından gelenler her şey belli. Çünkü nasıl oluyor? Bazı insanlara bakıyorsun, o diyorsun bu adam imanlı ama bunun anası babası da zaten imanlıydı. Bunun dedesi nenesi bile imanlıydı. Bunlar yedi nesildir imanlı bu adamlar yani. Şimdi bunlar nereden geliyor böyle konuşmalar? Böyle konuşmalar kutsal kitaptan geliyor tabii. Biz bunları çoğu zaman kutsal kitaptan geliyor gibi bakmıyoruz. Atasözleri gibi bakıyoruz. Halbuki bunların hepsinin başlangıç yerleri kutsal kitapta. Mesela ikinci ayette diyor ki yine, yine söyleyeyim. Atalarımız bununla Tanrı'nın beğenisini kazandılar. Yani görünmeyen şeylerin ve kutsal ruhun arkasına ve kutsal, daha doğrusu kutsal ruhla gözlerimizi birleştirip Tanrı'nın arkasından yürümeye başladığımız zaman Tanrı'nın beğenisini kazanıyoruz. Niye beğenisini kazanıyoruz? Çünkü atalarımız da beğenisini kazandı Tanrı'nın. Yani bu nesile geldiği zaman bu nesil de Tanrı'nın beğenisini kazanacak. Bizden sonraki nesile geldiği zaman onlar da eğer ki Tanrı'nın ümit, umut edilenlere, görünmeyen şeylere umut bağlarlarsa onlar da Tanrı'nın beğenisini kazanacaklar. Tabii ki bunlar demek istediğimiz gözlerimizin hiçbir yere bakmaması, gözlerimizin kör olması demek değildir. Hayır, gözlerimizi kullanacağız, kafamızı kullanacağız. Bunlar hepsi Tanrı'nın bize verdikleri şeyler. Ama bunların üstünde bir de bunların üstüne kutsal ruhun, yani Tanrı'nın bizim içimize koyduğu kutsal ruhun birleşmesiyle büyük bir büyük bir Koşu içinde Tanrı'ya doğru koşacağız. Bugünkü kısmı çok uzatmadan isterseniz kapatalım. Bir dahaki kısımda, ikinci kısımda imanın bizlere neler kazandıracağını konuşacağız yine ve de imanın örneklerinde üçüncü videoda konuşacağız. Bunları bir seri halinde. Ondan sonra, üçüncüsünden sonra eğer ki Tanrı'nın ruhu bizleri o yöne itiyorsa belki bunları dört, beş, altıya çevirebiliriz. Ama şu anda üç bölümde açıklamaya çalışmaya çalışacağız ve öğrenmeye çalışacağız. Tanrı'nın bereketi ve kutsal eli her birinizin üzerinde olsun. Hoşça kalın sevgililer.